سبيل الدموع سبيل مريح.
Esselamun Aleyküm. Paylaş İnsani Yardım Derneği olarak Arakan kamplarında Kikiler ailesinin su kuyusunu açmış bulunuyoruz. Rabbim hayır sahiplerinden, vesile olanlardan Allah razı olsun. Allah su kuyunuzu kabul etsin inşallah. Burada yaklaşık köyde 100-150 kişilik bir köy. İnşallah buradan açtırdığınız su kuyularından ihtiyaçlarını giderecekler. Yeme içme ihtiyaçları, ondan sonra banyo yapma ihtiyaçları çoğunu bu su kuyusundan karşılayacaklar inşallah.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى.